Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sıralar video atmakta aktifim biliyorsunuz ki. Baya böyle video atmaya çalışıyorum. Şimdi aslında çekilmekte geç kalınmış bir video. Çünkü bu ürün normalde geçen sene daha popülerdi. Nedir bu? Procsin'in BoomButter şöyle saç yağı. Biliyorsunuz ki bunu fenomenler öve öve bitiremediler. Bunu seven olduğu kadar sevmeyen de var. Şimdi bu ürün, bunu ben ne kadar aldım? Normal Procsin'in kendi mağazasından aldım. İnternetten aldım daha doğrusu, internet adreslerinden. 29.90 aldım tek fiyat kampanyasında. Yoruldum, nefes nefese kaldım. Şöyle bazen Procsin hatta sık sık böyle tek fiyat, bütün ürünlerde tek fiyat kampanyası yapıyor. Ben de o şekilde hani oradan yararlanarak aldım. Takip edebilirsiniz. Şimdi bu ürünün önce kokusundan bahsedeyim. Böyle aman aman bir kokusu yok. Hafif bir kokusu var. Genellikle yani genellikle diyorum, böyle daha çok Hindistan cevizini andıran bir kokusu var. Hafif bir kokusu var. Yani sırf böyle aman amanlık bir koku değil. Yani sırf kokusu için alınacak bir ürün değil. İçinde temelde 7 tane yağ barındırıyor. Bunlar Hindistan cevizi yağı, aloe vera yağı, çam terebentin, shea yağı, başka ne vardı? Tatlı badem yağı, argan yağı. Bunlar var. Tabii ki bu yağlar dışında maddeler de var. Ama temeli bu 7 yağdan oluşuyor. Şimdi bunun arkasına baktığımız zaman saçın kaybettiği nemi kazandıracağını vaat ediyor. Saçı korumada, onarmada ve beslemede etkili bir yapısı vardır yazıyor arkasında. Kullanım olarak da şu şekilde temiz saça masaj yaparak köklerden uçlara doğru uygulayınız denmiş ve durulama gerektirmediği de yazıyor. Şöyle, bunu ben saç diplerime uygulamadım. Eğer mesela saç diplerinizde egzama tarzı sorunlar varsa o zaman uygulayabilirsiniz. Ama benim hani öyle bir sorunum yok saç diplerimde. Dolayısıyla bu benim saçımı yağlı gösterir büyük ihtimalle. Zaten YouTube'daki diğer videoları da izlediğimde bu ürün hakkında uygulayanların bu şekildeki yorumlarına da denk geldim. Yani böyle çok kuru bir saçınız yoksa bu sizin bu saç diplerinizi yağlı gösterir. O yüzden ben pek önermiyorum uygulamanızı. Tabii ki merak ediyorsanız uygulayabilirsiniz. Bunu ben nasıl uyguluyorum? Şöyle onu anlatayım. Normalde benim izlediğim videolarda böyle bildiğiniz kuru saça yıkanmış, temizlenmiş, kurutulmuş saça uyguluyorlardı. Ama ben o şekilde yapmıyorum. O şekilde yağlı bir görünüm, hani yağlı bir görüntü oluşturduğunu düşünüyorum. Şu şekilde duştan çıktığım zaman saçımın nemini alıyorum. Nemli saçıma uyguluyorum. Nasıl uyguluyorum? Bu arada ben bunu biraz kullandım. Şöyle görüyorsunuzdur. Bunun yapısı bu arada krem gibi. Bunu ben şöyle hadi şey yapayım, uygulamayayım da göstereyim. Böyle alıyorum. Elimde şöyle yapıyorum.
Zaten krem gibi yapısı ve şöyle şu şekilde uyguluyorum. Hani böyle böyle ya da böyle böyle de yapıyorum arada. Hani <laughs> keyfim nasıl isterse. Uygulamış oldum gerçi. Şöyle uyguluyorum. Bunu ben nemli saçıma yapıyorum ve bunu uyguladıktan sonra da ya saçımı kurutuyorum ya da kendiliğinden kurumasını bekliyorum. Nasıl bir etkisi oluyor? Şöyle uyguladım, evet fark ediliyor. Normalde ben her ürün için bu lafı kullanmam hani. Ama bunu uyguladığım zaman hani saçım normalde benim boyalı, oryal üstüne boya olduğu için sert olabiliyor. Ama bu ürünü uyguladığım zaman daha yumuşak oluyor. Daha rahat taranıyor. Özellikle taramak benim için çok çok problem saçta. Daha rahat taranıyor ve daha hacimli duruyor. Hani gerçekten böyle hani bir ürün kullanmışım diyorsun, hani diyorum. Demiyorsun da ben <laughs> diyorum gördüğüm için. O şekilde yani bunu hani önerir misiniz derseniz evet öneririm. Üstelik 30 TL gibi bir fiyata çok çok iyi bu devirde böyle bir ürün. Ben dediğim gibi bu şekilde kullanıyorum ve saç diplerine uygulamıyorum. Onun dışında başka ne diyeceğim? Başka diyeceğim bir şey yok bu ürün hakkında. Zaten kısa bir video olacağı belliydi. Çünkü tek ürünü inceliyoruz. Yani bu arada bunu yaptığım zaman durulamıyorum. Onu da söyleyeyim. Şöyle nerede görmüştüm ben onu? Şöyle maske olarak kullanılabilir mi diyecektim de üstünde onun hakkında bir şey yazmıyor. Hiç maske olarak kullanmadım ben. Bu şekilde tavsiye ediyorum. Gayet güzel. 30 liraya çok çok iyi bir, yani bu fiyata çok çok fiyat performans ürünü diyebiliriz. Evet, şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz incelememi istediğiniz ürünler olursa saçla ilgili olmak zorunda değil. Herhangi bir üründe olabilir. Ne yapıyorsunuz? Aşağıya yorum kısmına yorum bırakıyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.